Evet arkadaşlar, 16. örnekte 1'den 100'e kadar sayıları, 3'ün katı olan sayıları alt alta yazdırın demiş. 1'den 100'e kadar olan sayıları. Başlayalım. For döngüsü yine. İ'miz 1'den başlayacak ama ilk önce bir değişken atamamız lazım. İ'miz 1'den başlayacak ve i küçük eşit 100 olana kadar devam edecek ve i'miz birer birer artacak. Şimdi burada yine bir koşul var. If kullanmamız gerekiyor. Bu koşulu 3'ün katları olduğu için i değişkenine atadığımız sayıların 3'e bölümünden kalanlarının 0 olanları bize 3'ün katlarını verecektir. O yüzden i'nin bölümünü i 3'e bölümünden kalan 0 ise eğer deyip burada 3'ün katlarını yazdırabiliriz. Cout deyip yine i ve alt alta yazdırmak için de endline komutunu kullanalım. Kontrol edelim şimdi. Evet, kullandığımız koşul bize 3'ün katlarını verdi arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkürler.